Bir şey mi oldu?
Çantam. Ya ne çirkin sokaklar ya. Başka yol mu yok?
Rahat oturabilirsin. Oralara geçtik. Anam.
Ah benim bir tanem, bir tanem, bir tanem.
Anam benim.
Ay, ay aslan oğlum. Ah kurban olurum. Ah hoş geldin, hoş geldin.
Canım anam. Canım anam.
Bitti değil mi? Ha? Bitti, gitmeyeceksin artık değil mi?
Bitti. Bitti. Her şey geçti artık.
Canım benim.
Canım anam. Oğlum. Baba. Şükür kavuşturan oğlum. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin. Babam benim. Geçmiş olsun. Ali. Cemal abi.
<laughs> Aslan gibiler. Allah nazarlardan saklasın. Aslan gibiler. <laughs>
Hapiste estetik mi yaptırdın lan? Bu ne yakışıklılık? Abi.
Ay paşam, ay paşam.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, iyiyim abi, hoş geldin.
Çok iyi gördüm seni.
İyiyim.
Yenge.
Geçmiş olsun.
Ali.
Birgül abla.
Ali. Oğlum. Civan'ım. Hoş geldin. Kurban olurum yavrum. Hoş geldin Ali abi.
Sağ ol. Nasılsın, iyisin değil mi?
Şimdi çok daha iyiyim. Amcam hoş geldin.
Canım yeğenim, gel bakalım. Gel. Altı aydır görmüyorum ama çok büyümüşsün maşallah.
Yengen yenisini yapmıyor ki. Bu çikine kaldık işte böyle.
Ah Cemal.
Yalan mı kız, yapmıyor.
Aa, ah, sus ayol, ay, ay, ayıp ayol.
Tanıştırayım. Mavi.
Ben sana demedim mi başka mevzu var diye?
Lan oğlum bir sus ya. Bacım hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz canım.
E, açsınızdır. Hadi, hadi buyurun içeri. Hadi. Ha, yorgunsunuzdur. Size Birgül bir şeyler hazırlar.
Aman aman o işler kolay kolay sen merak etme. Eh, bana bak Ali var ya anam bana tam bir yıl yetecek yemek hazırlattı. Eğer yemezsek kahrından ortadan çatlar ha.
Yeriz Birgül Hanım, sen merak etme.
Ay.
Acıktın mı? Hadi gel.
Buyurun.
Ne sırt arıyorsun lan? Bir şey diyeyim mi? Ben de şok oldum ama. Yürü.
Vallahi de billahi de gece gündüz hep sendeydi kafam. Üşüyor musun, aç mısın, tok musun? Üstünde bir şeyin var mı, yok mu?
Rahatım yerindeydi hanım.
Bin şükür. Bey, bak yarın kurban kestireceğiniz, tamam mı? İki tane kurban kestireceğiniz. Benim oğlum nazara gelmesin.
Keseriz keseriz.
E abi, sen nasılsın, ne var ne yok? İşler nasıl?
Nasıl olalım bir halim? Aynı bıraktığın gibi işte. Ya sen şimdi onu bırak da hepimiz meraktan çatlayacağız burada ha. Ya siz ne ara tanıştınız da seviştiniz ciğerim? Ha, açıktan sordum işte.
İyi halt yedin. Patavatsız.
Densizsin Cemal. Yemin ediyorum densizsin.
Lan merak etmiyor musunuz siz? Oğlum hapisten çıkmış gelmiş. Takmış koluna bir kızı. Ya bacım kusura bakma yani senin nezdinde de böyle konuşuyorum ama insan da merak ediyor canım.
Mavi ile biz ben hapisteyken mektuplaştık.
Öyle tanıştık abi.
Ha, çakal. <laughs> İsmet duyuyor mu lan? Sen hür halinle beceremedin ya lan şu işleri. Ne var?
Kızım sen ne iş yapıyorsun? İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Evet. Ümraniye'de teyzemlerle kalıyorum. Bir tekstil atölyesinde çalışıyorum.
Yönetici olarak da mı canım?
Yok. İşçi olarak. Düz işçi. Günlüğü otuz liraya çalışanlardan. Tabii siz zenginsiniz maşallah. Kediye köpeğe vermezsiniz bu parayı. Değil mi Ali?
Mavi, zengin olmak suç mu?
Canım yani zenginiz de neyine zenginiz bacım yani. Toprak var yani birkaç bin dönüm anca o işte. Yanımızda çalışanlar canımız ciğerimiz bizim. Bu memleketi kalkındıran bizler değiliz ki sizlersiniz ya.
Ee, yavrum, İnşallah yakında anangillerle de tanışırız he?
Annem babam yok benim. Bundan sonra benim ailem Ali.
Çok affedersin canım, ailem derken?
Biz evlendik yenge. Mavi benim karım artık.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.